Evet arkadaşlar, bugün PRP nedir, ne işe yarar bunu konuşacağız. PRP kendi kanımızdır. Bu kadar. İçinde başka bir şey yoktur. Kendi kanımızdan 10 cc alıyoruz, santrifüje ediyoruz ve kısımlandırıp yoğunlaştırmış oluyoruz. İçinden gerekli miktarı alıyoruz ve PRP solüsyonumuz oluştu. Bunun içinde ne var? Bol miktarda trombosit var. Trombositler damarlarımızın içinde gezen mini minnacık hücrelerdir. İçlerinde bol miktarda büyüme hormonu ve iyileştirici maddeler vardır. Acil çantası gibidirler. Zabıta gibi gezerler, damarların içinde veya eğer zedelenirse dokunun içindeki zedelenmiş yerler varsa oralara kendilerini yapıştırırlar ve patlatırlar. Ve böylece oradaki iyileşme acilen başlamış olur. Şimdi biz bu trombositleri topladık, yoğunlaştırdık, PRP solüsyonumuzu oluşturduk ve istediğimiz gerekli olan dokuya verdik. Burada aynı şekilde büyüme hormonu ve diğer maddeler sayesinde iyileşme başladı. Bunun dışında dokunun içindeki inaktif kök hücreleri de uyarılmış ve iyileşmeye katkıda bulunmuş oldu. Böylece kendi kanımız, kendi vücudumuzu iyileştirmeye başladı. Bu kadar. Hepimize ruh, sinir ve beden dengeli günler diliyorum.